Söz Metin Karabaşoğlu'ndaydı. Buyurunuz efendim, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Evet. Şimdi en başta sorumuz vardı. Dinlemeler. Ali Rıza Hocam birçok ayeti zikrederek, hadisleri zikrederek, yani bunun yani Kur'an'la, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize miras bıraktığı ahlakla izahı mümkün değil. Yani burada bir şey, yani nifak kokusu, nifak alameti olan bir durum diye açıkça ifade etti. Şimdi ben de hani bu noktada yani Kur'an'ın tamamında bunun hani Allah'ın rızasına aykırı, onun asla istemediği bir mesele olduğunu açıkça görebiliyoruz. Tek bir sure dahi diyorum bu meseleyi anlamak için bence yeterli. Yani Kur'an tamamında olduğu, yani Hucurat suresi ki, yani Hucurat suresi beni her zaman çarpmıştır. Hani içerdiği mesajlarla. Çünkü 2,5 sayfalık bir sure Hucurat suresi. Ama bu surede hep şunu düşünmüşümdür. İnsanlar sadece bu suredeki emirlere uysalar, sadece bu suredeki emirlere uysalar, insanların toplum hayatları, sosyal hayatları, yani şu, evet, yani böyle bir şey.
Fevkalade düzene girer.
Ki işte mesela tecessüs etmeyiniz. Yani insanların gizli kusurlarını araştırmayınız.
Kötü zan, gıybet, tecessüs.
Emri de evet bu surede yine emrediliyor. Şimdi benim için şöyle yazılarımda da ifade etmiştim Banu Hanım Hucurat suresi için. Kendimce şöyle diyordum. Yani sosyal hayatı düzenleyen bir sure var mıdır? Hangisidir dense Hucurat suresidir derim diye ifade ediyordum. Yani sonraki süreç içerisinde şimdi Hucurat suresi üzerine daha fazla okuma, anlama çabası içerisinde benim dikkatimi şu çekmişti. Hucurat suresinde Allah defaatle bizi takvaya çağırıyor. Yani sosyal hayata dair bir sure ve defalarca takvadan söz ediyor bu sure ve bizi müttaki olun, takva üzere olun diye takvaya davet ediyor.
Yani Yaradan'ın emirleri ve yasaklarına uyan bir yapı içinde bulunun.
Ki evet, evet, evet. Ama esas olarak bizde anlaşılan, yani yerleşik takva anlayışında ise yani takvayı daha ziyade biz Allah'la aramızdaki şey, münasebet nasıl şu, yani ne kadar namaz kılıyoruz, işte ne kadar Kur'an okuyoruz, ne kadar işte duada, tesbihatta hani bulunuyoruz, ne kadar nafilemiz var, daha ziyade bu çerçevede algılıyoruz. Hucurat suresi ise insan insan ilişkilerini düzenleyen bir sure. İnsan insan ilişkilerini düzenleyen surede Cenab-ı Hak defalarca takvaya çağırıyor. Şunu anlamıştım ben bu vesileyle. Hucurat suresinde sosyal hayatı düzenleyen, insanların birbirleriyle ilişkilerini, birbirleriyle hukukunu düzenleyen, bu ilişkilerinde neleri yapmamaları ve neleri yapmaları gerektiğini söyleyen surenin defaatle takvadan bahsetmesi gösteriyor ki şunu anlıyoruz. Takva esasen insan-insan ilişkilerinde sınanıyor. Yani bizim Allah'ı hakkıyla tanıyıp onun hoşnutluğunu, onun rızasını hakkıyla gözetip gözetmediğimizin esasen sınandığı yer Allah'ın kullarıyla, yani diğer insan kardeşlerimizle olan ilişkilerimiz. İşte bu anlamda da baktığımızda ben Hucurat suresi'nin verdiği bu takva dersi açısından baktığımda, insan-insan ilişkilerinde nerede durduğumuz açısından baktığımda, yani bu dinleme meselesi veya dinleme meselesi benzeri meseleler üzerinden birkaç aydır yani bu ülkede insanların yaşadıkları, özellikle de yani alnı secdeye değen insanların birbirlerine karşı yaşadıkları, birbirlerine karşı hani yaşattıkları, yani bunu yani vicdanımız almadığı gibi ondan öte şey aklımız bile almıyor.
İzni